İstanbul Talk Time Akademi'den herkese sevgiler, selamlar sevgili izleyiciler. Şu anda yanımızda öğrencilerimizden Gülsüm ve Ahmet var. Ve sizlere Çince öğrendiklerinden bir kesit sunacaklar. Buyurun arkadaşlar. Nihal, Nihal. Nihal, Nihal. Nihal, Nihal. Nihal, Nihal. Nihal, Nihal. Nihal, Ahmet. Nihal, mı? Nihal, Nihal. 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 Voşi tuarçırı. Nisina gördüm. Voşi tuarçırı. Yudu adalı. Voşi arsıyı. nido adalı. Voşi arsıyı. Nizaşı mı gönüzü? Voşi yıgı huşi. Nizaşı mı gönüzü? Voşi yıgı laoşı. Ne güzel ne de? Bu güzel tuvaleti İstanbul. Ne güzel ne de? Bu güzel tuvaleti İstanbul. Ne güzel ne de şu eşi?